Herkese merhaba. Magazin Turu kanalı yine sizlere yeni videolar ve kareler, görüntü ve haberler getirmeye devam ediyor. Öncelikle lütfen videolarımı izleyin, bildirim zilini açık bırakın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İşte size Doğukan Güngör'den Kızılcık Şerbeti'nin yakışıklı oyuncusu Fatih'ten muhteşem görüntüler getirdim. İşte bu görüntüleri görmek istiyorsanız lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Bildirim zilini açık bırakın ki benden gelen videolardan anında haberiniz olsun. Videomu sonuna kadar izleyin. Doğukan Güngör'ün muhteşem görüntülerini görmüş olacaksınız. İyi seyirler. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın.